Ekip arkadaşlarım motive olmuşuz. Bir taş üstüne daha taş koyabilir miyiz? Onun hesabı içerisindeyiz. Gittiğim her yerde de söylüyorum. Biz inanın çok iyi işler çıkarıyoruz. Bizim ölçeğimizde, yani bizi kalkıp takdir edersiniz 300-500 bin nüfusu yerlerle kıyaslamayın. Bizi daha büyük ölçekli, büyük şehirlerle kıyaslamanız lazım. Bakın İzmir bizim %50 büyüğümüz bir şehir. Tüm projelere altyapı, üst yapı yatırın. Her şey 2-3 katı değilse ben hiçbir şey bilmiyorum bak. Çok net bir şey söylüyorum size ya. Çok net. Ankara 6 milyon nüfusu bizim iki katımız. Çok net ifade edeyim bak. Eğer proje bazlıysa, sosyal projelerse, gençlik projesi ise misli misli fazla çalışmalar var. İstanbul'la nüfus oranıyla kıyasladığınızda da farklı bir manzara ortaya çıkmaz. Bursa hak ettiğini tam olarak alamıyor. Yani 15 milyon nüfusu İstanbul bizim 5 katımızken nüfus olarak, yüz ölçüm olarak yarımızken 7-7,5 katı gelirimiz varsa kusura bakma Bursa hak ettiğini alamıyor. Ha, rahatım, geldiğim 5 seneden beri aynı şeyi dilimin döndüğünce ifade etmeye çalışıyorum. Hangi partiden olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, hangi ilçeden olursa olsun veya hangi tarihte Bursa'ya gelmiş olursa olsun herkes Bursalıdır.